Herkese merhabalar. Ocak ayında Aslan burçlarını neler bekliyor? Gün gün onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ve videolarımın altına yorum yazarsanız beni daha çok insana ulaştırır ve hep birlikte daha çok insana faydalı olmaya çalışırız arkadaşlar. Tekrar Aslan burçlarının doğum gününü kutluyorum. Pardon, yeni yılını kutluyorum. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Mutlu, huzurlu bir yeni yıl diliyorum size ve hemen bir Ocak itibariyle sizleri neler bekliyor onlardan bahsetmek istiyorum. bir Ocağa girdiğimizde Ay Başak Burcu'nda arkadaşlar, Güneş'le ve Uranüs'le çok güzel bir kontağı var. Maddi konularla ilgili oldukça güzel bir gün. Ani gelişmeler olabilecek bir gün aslında. Güneş'in altıncı evinizden olumlu açıda olmuş olması sizi yine günlük hayatınızda maddi alanlarda ve kariyer hayatınızda ani gelişmelerin olabileceği bir gün bekliyor gibi duruyor. Venüs, Mars ve Merkür sizin beşinci evinizde. Venüs'ün Satürn'e yaptığı zorlu bir açısı var. Bu da aşkla ilgili, çocuklarla ilgili, yine borsalarla ilgili, sanatsal konularda biraz zorlandığınız bir durum. Belki maddi konularla ilgili de biraz zorluk var gibi duruyor. Mars ve Merkür'ün birlikte hareket ediyor olması ve Kuzey Ay düğümüne yaptığı olumlu açı sizi daha çok sanatsal konulara, yurt dışına açılmakla ilgili, yabancı ülkeler, yabancı kültürlerle ilgili, yine mahkeme süreçleriniz varsa bu konularla ilgili hedeflerinizi gerçekleştirebilir potansiyel veriyor. Yine çocuklarınız ve aşk hayatınız varsa, borsa gibi konularla ilgileniyorsanız da bunu hep yabancı alanlarla ilgili oldukça aktif bir gündem bekliyor sizi. Plüton'un bu dönemde altıncı evinizde olmuş olması aslında günlük hayatınızda bir dönüşüm etkisi veriyor. Biraz hedefler noktasına zorlu bir açı veriyor. Değişmek için artık son noktalarınız arkadaşlar. Plüto artık neredeyse hiç dönmemek üzere sizin günlük yaşamınızdan çıkacak ve altıncı evinize girecek. Bu da sizin şey yedinci evinize girecek. Bu da sizin evlilikle ilgili dönüşüme sevk edecektir. Güneşin yine Jüpiter'le çok güzel bir açısı var altıncı evinizden. Bu da günlük yaşamınızda e, kariyerle ilgili alanlarda fırsatların olduğunu söyleyebileceğimiz bir gün enerjisi. Satürn sekizinci evinizde ortaklı gelirlerle ilgili yine Jüpiter'den destek alıyor. E, Finansal konularla ilgili de Venüs'ten zorlu bir açı alıyor. Bu da biraz ortaklı gelirler, eş gelirleri, miras gündemleri e, gibi alanlarda fırsatlar var ama bu fırsatı yaratmak için biraz sizin gayrete ihtiyacınız var gibi duruyor. Neptün'ün Mars ve Merkür'le yaptığı zorlu açı yine bu konularla ilgili de <clears throat> sizi biraz girişimlerinizi engelliyor, hayal kırıklığına uğratıyor gibi duruyor arkadaşlar. Bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. iki Ocağa geçtiğimizde ise Ay yine para evinizde Uranüs'le Plüto ile çok güzel bir açısı var. Bu da sizi daha çok maddi konularla ilgili güç topladığınız, güçlü olduğunuz bir dönemden geçiriyorsunuz. Yine hayatınızda, kariyer hayatınızda ani gelişmelerin olabileceği de bir gündem. E, ayın Mars ve Merkür'e yaptığı zorlu açı var. Çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, borsalarla ilgili de biraz e, kayıp verebilir veya işte para harcamaları verebilir. Bu konulara dikkat edin. Girişimleriniz sonuçsuz kalabilir. E, bu konulara dikkat edin arkadaşlar. üç Ocağa girdiğimizde ise ay üçüncü evinizde yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili hayatınızda biraz zorluk ve mücadeleler var. Özellikle finansal konularla ilgili bazı mücadeleleriniz olabilir. Eğitimler almak istiyorsanız, özellikle hukuksal dengeyle ilgili eğitimler almak istiyorsanız bu konuya biraz para harcayabilirsiniz ama günlük yaşamınızda e, bu konudan dolayı biraz sekteye uğratabilirsiniz. Güneşin Uranüs'le yaptığı çok güzel bir açı var. Bu da günlük yaşamınızda ani gelişmelerin olabileceğini söyleyen bir açı bize arkadaşlar. dört Ocağa geldiğimizde ise Ay Güney Ay düğümüyle kavuşuyor ve Uranüs'ten aldığı yüz elli açı biraz bu yakın çevreyle ilgili kontrolü kaybetmekten bahsediyor. E, dengeyi kuramamaktan bahsediyor. Özellikle yakın çevreniz, kariyer hayatınız veya hedeflerinize e, sekte vurabilir. Kardeşleriniz yine eğitimlerle ilgili bazı sıkıntılı durumlar olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Ancak diğer yandan Merkür'le olan e, ayın ve Güney Ay düğümünün olumlu açısı sizi eski gündemlere doğru götürüyor e, ve burada Merkür'ün e, düz harekete geçmiş, geçmiş olması e, sizi sanatsal konular, çocuklarla ilgili, aşkla ilgili konularda iletişime e, doğru eski aşkların gelmesiyle ilgili gündemler de olabilir bu. E, bu konulara doğru sevk ediyor e, gibi duruyor. Çünkü Ay Güney Ay düğümüne gittiği için eski gündemler getirecektir size. beş Ocağa geçtiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda dördüncü evinizde ailevi meselelerde özellikle miras gündemleri, ortaklı gelirlerle ilgili konular varsa ciddi konular ve ciddi görüşmelerin olduğu bir gün. Burada Jüpiter destek verdiği için Satürn'e aslında bir fırsat var. Yalnız bu fırsatın Venüs ile Satürn, Satürn arasında zorlu bir açı olduğu için biraz mücadele edilmesi gerekiyor. Mars günlük yaşamınız olan e, Oğlak Burcu'na geçti. Yine Satürn'e desteği var. Burada da aslında sizin e, bazı girişimler yapmanız gerektiğini söylüyor. Yalnız finansal konuda bir mücadele de var. Ancak yanında birçok da fırsat var arkadaşlar. Hani bunu söyledim diye hemen e, enerjinizi düşürmeyin. Çünkü e, mücadele etmeniz, finansal konularla ilgili mücadele etmeniz gerekiyor. E, o yüzden biraz Ee, hani iyi bir şey varken e, zorlu bir mücadele de var.
altı Ocağa geçtiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda hala dördüncü evinizde Uranüs'ün karşısına geçiyor. Kariyer ve aile gibi alanlarda ani gelişmelerin, şaşırtıcı gelişmelerin, şok olacağınız konuların ortaya çıkması ile ilgili gündemler olabilir. Bu hayatınızı ilgilendiren konular ön planda olabilir. Günlük yaşamınızı ilgilendiren konularla ilgili şaşırtıcı gelişmeler yaşayabilirsiniz. yedi Ocağa geçtiğimizde ise <clears throat> Ay dördüncü evinizden çıkarken Satürn'e zorlu açı, Neptün'e de iyi bir açısı var. Plüto'ya da iyi bir açısı var. E, karar vermekte, ortaklı gelirlerle ilgili, aile meseleleriyle ilgili e, karar vermekte zorlandığınız bir gün. Ancak e, resmi belki kişilerle, babalarınızla, üst figürlerle, miras gündemleriyle uğraştığınız bir gün olabilir. Ancak işin sonunda E, hayallerinize kavuşuyorsunuz ve gücünüzü elinize aldığınız bir gün enerjisi var. sekiz Ocağa geçtiğimizde ise Ay Venüs'te beşinci evinizde kavuşuyor ve aşkla ilgili, çocuklarla ilgili, borsalarla ilgili harika bir fırsat var hayatınızda. E, yine borsalardan gelir elde etmekle ilgili güzel bir fırsat var. Sevgiliniz varsa sevgilinizle duygusal anlamda çok güzel bir gün geçirebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok güzel bir gün denilebilir. İletişiminizin kuvvetli olduğu, birbirinizi anlayabildiğiniz, yine çocuklarınızla ilgili güzel bir gün. Yine borsalarla ilgili de güzel anlaşmalara imza atabilecek bir gün enerjisi var. Mars'ın Jüpiter'le yaptığı çok güzel bir açısı var arkadaşlar. Bu da günlük yaşamınızda e, ani fırsatlı, e, günlük yaşamınızda fırsatların, girişimlerinizin sonuç alabildiğiniz ve bunun size fırsat olarak döndüğü bir enerji var. Bu enerjiyi doğru kullanın. Güneş burada altıncı evinizde günlük yaşamınızda aslında bir sıkışma da var. Ay düğümlerine zorlu bir açı veriyor. Ancak bu işi e, kariyerden gelecek ani bir fırsatın e, gelmesiyle işin çözülebileceğini de e, söyleyebiliriz buraya arkadaşlar. dokuz Ocağa geldiğimizde ise Ay bu sefer beşinci evinizde Merkür'le kavuşuyor ve Kuzey Ay düğümüne çok güzel bir açısı var. Bu da yine aşkla ilgili, çocuklarla ilgili, borsalarla ilgili iletişiminizin kuvvetli olduğu, güzel anlaşmalara imza atabildiğiniz, sanatsal konularla ilgileniyorsanız bu konularda çok güzel çizimler yapabildiğiniz ve istediğiniz şeyi ortaya çıkarabildiğiniz bir dönem yaşayacaksınız denilebilir. on Ocağa geçtiğimizde ise altıncı evinizde Ayın Mars'la kavuşması aslında normalde gergin bir enerjidir. Ancak Jüpiter destekli olduğu için bu sizin için yaptığınız girişimin büyük bir fırsata dönmesiyle ilgili çok güzel bir gündem var. Bence bu ay önemli bir ay. Ocak ayı yılın başı, hevesli olduğumuz bir zaman dilimi ve bu hevesimize gökyüzü de bize destek veriyor arkadaşlar. Günlük yaşamınızda bazı ay, ay kapanma fazında olduğu için günlük yaşamınızda bazı durumların artık e, kapanması ve bunların yeni bir e, duruma evrilmesiyle ilgili güzel bir gündem var. Çünkü Jüpiter destekli. on bir Ocağa geldiğimizde ise burada yeni bir ay var sizin altıncı evinizde ve Uranüs destekli olduğu için burada günlük yaşamınızda e, yeni bir dönem başlıyor. Günlük yaşamınızın çok belki de sıkışık olduğunuz, çünkü ay düğümlerinden Güneş hala sıkışık e, ve tam parti sıkışık bir açı, bu karmadır.
Günlük yaşamınızda kariyerle ilgili belki değiştirmek istediğiniz konular varsa burayı değiştirmek için zorlandığınız ama Uranüs sizi öyle bir destekliyor ki ani fırsatların gelebileceği de bir ay olarak geçireceksiniz burayı yeni ay olarak. on iki Ocağa geldiğimizde ise Ay sizin yedinci evinize giriyor. Jüpiter'le zorlu bir açısı var. Burada eşinizle, ilişkilerinizle ilgili biraz sıkıntılar söz konusu olabilir. Gerilimler söz konusu olabilir ya da eşinizle birlikte e, kariyer alanınızla ilgili mücadele etmeniz gereken e, sorunlar olabilir. Bu konulara dikkat edin lütfen. on üç Ocağa geldiğimizde ise Ay Kova burcunda hala ay düğümlerine yaptığı olumlu açı yine yurt dışı uzaklarla ilgili, yabancı diller, kültürlerle ilgili, yabancı ülkelerle ilgili, mahkeme süreçleriyle ilgili mücadele ettiğiniz ancak sonucunu aldığınız güzel bir enerji var. Ay düğümlerinden çok güzel destek alıyorsunuz. Ancak Uranüs bu enerjiyi biraz sıkıştırıyor. Şaşırtıcı gelişmeler olabilir, zorlu gelişmeler olabilir. Ancak işin sonunda hedefinizi de gerçekleştirebileceğiniz, eskiden aldığınız bilgiyle hedefinize ulaşabileceğiniz de güzel bir enerji var arkadaşlar. on dört Ocağa geldiğimizde ise Ay Balık burcuna geçiyor. Satürn'e sekizinci evinizde kavuşuyor ve Jüpiter'den destek alıyor arkadaşlar. Yani ortaklı gelirlerle ilgili, miras gündemleriyle ilgili, eş gelirleriyle ilgili e, hayatınızda bir fırsat var diyebiliriz. E, belki de burada Satürn'le Ay'ın kavuşması e, duyguların bastırılması demek ama burada duyguların bastırılması ile ilgili e, birlikte yepyeni kararlar verilebilecek de bir dönem. Jüpiter'den destek alması bir e, fırsatla ilgili belki bir karar verilmesi gerekiyor denilebilir buraya. on beş Ocağa geldiğimizde ise arkadaşlar Ay Neptün'le yine sekizinci evinizde kavuşuyor ve ortaklı gelirlerle ilgili e, Venüs biraz sıkıştırıyor. Yine aşkla ilgili, çocuklarla ilgili, e, borsalarla ilgili, sanatsal konularla ilgili belki bir mücadele etmeniz gerekiyor, gerekiyor olabilir. Ayın Neptün'le kavuşması biraz önümüzü görmemizi engeller. Sis bulutları olabilir. Burada bir mücadele var. Ancak burada Güneş'in e, Ay'a ve Neptün'e destek vermiş olması bir mücadeleyi, e, finansal belki bir mücadele ya da aşkla ilgili, çocuklarla ilgili bir mücadele veriyorsunuz. Ancak burada hayatınızdaki e, belki de kariyerden aldığınız destekle önünüzü görebilecek bazı fırsatlar da olacaktır. on altı Ocağa geldiğimizde ise Ay Koç burcuna giriyor. dokuzuncu evinize Mars ve Merkür'le yaptığı zorlu bir açısı var arkadaşlar dokuzuncu evinizden. Bu da sizin uzaklarla ilgili, yolculuklarla ilgili zorlandığınızı söylüyor. Ancak burada Venüs'ün e, Kuzey Ay düğümüne yaptığı olumlu açı devam ettiği için siz daha çok geçmişe e, geri dönüp buradaki finansal durumları teyit edip ondan sonra hedefinize odaklanmanız gerekiyor. Ay biraz mücadele etmeniz, yurt dışı ile ilgili konularda çok fazla konuşmanız, Üniversitelerle ilgili ya da inançlarla ilgili konularda konuşma mücadeleleri verebileceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Bu biraz zorlayabilir ancak işin sonunda hedef gerçekleşiyor ve on yedi Ocağa geldiğimizde ise Ay Kuzey Ay düğümüyle dokuzuncu evinizde kavuşuyor ve Venüs'ten destek alıyor ve burası sizin için aslında hedefinizi yurt dışı bağlantılı konularda, yabancı diller, kültürlerle ilgili konularda, yabancı ülkelerle ilgili konularda hedeflerinizi gerçekleştirebildiğiniz, finansal kazanç elde ettiğiniz ya da çocuğunuzu yurt dışına göndermek istiyorsanız enerjisi bugün çok güzel e, diyebilirim arkadaşlar. Bu çok güzel bir enerji. Yine Mars ve Merkür'ün Jüpiter'den aldığı olumlu açı size yine kariyer hayatınızdan güzel fırsatların geldiğini de söyleyebilirim. E, Güneş biraz Plüto'ya doğru gidiyor. E, gücünüzü düşük hissedebilirsiniz. Kuzey Ay düğümü ve Ay'dan zorlu bir açı alıyor. Gücünüzü, bu mücadele gücünüzü biraz zorlandığınızı hissedebilirsiniz. Bu böyle bir enerji. on sekiz Ocağa geldiğimizde ise Ay kariyer evinize geçiyor ve bugün gerçekten güzel bir gün. Çünkü Merkür ve Mars'tan destek alıyor ve Jüpiter'le kavuşuyor. Burada kariyerle ilgili büyük bir fırsattan bahsedebiliriz. <clears throat> Özellikle yaptığınız girişimlerle ilgili hayatınızda çok güzel büyük bir fırsat var denilebilir. Güneş ancak Plüto ile hala daha kavuşum enerjisini yaşıyor ve Jüpiter'den de biraz zorlu açı alıyor. Burası biraz sıkıntı verebilir. on dokuz Ocağa geldiğimizde ise arkadaşlar Ay bu sefer Uranüs'te yine kariyer evinizde kavuşuyor. Ee, burada ani bir fırsat var. Ee, girişimlerinizle ilgili ani fırsatlar olabilir. Yine Mars ve Merkür'ün e, Jüpiter'den aldığı destek var. Ee, Ancak burada Plüto ve Güneş'in de kavuşumu var arkadaşlar. Burası biraz e, dönüşüm enerjisi. Artık Plüto da e, bir iki gün içinde artık sizin günlük yaşamınızı terk edecek ve yedinci evinize girecek. Burada e, biraz dönüşümden de bahsediyor ama büyük de fırsat var. Yani değişim aslında e, sizi ne kadar zorlasa da e, eski bildiğiniz e, konfor alanınızdan çıkmak zorunda bıraksa da aslında çok güzel bir enerji. Çünkü işin içinde burada bir de Satürn var. Satürn de bu konuyu destekliyor. yirmi Ocağa geldiğimizde ise arkadaşlar Ay İkizler Burcu'na geçiyor ve Güneş destekli. Burada eşinizle ilgili, sosyal çevrenizle ilgili e, çok güzel bir enerji var. Burada eşinizin e, potansiyelinin büyüdüğünü e, görebilirsiniz. Belki fırsatları zorladığını görebilirsiniz. Böyle bir enerji çıkacaktır buradan. yirmi bir Ocağa geldiğimizde ise Ay yine İkizler Burcu'nda on birinci evinizde Merkür ve Mars'tan biraz zorlu bir açısı var. Kontrolü kaybediyorsunuz sosyal çevreyle ilgili, geçmişe biraz takılıyorsunuz. Geçmiş arkadaşlarınızla buluşmak, geçmiş konuları irdelemek ya da sosyal çevre, e-ticaretle ilgili geçmiş konulara eğilmekle ilgili e, gündemler verebilir. Ama bu sizi biraz yorabilir, kontrolünüzü kaybedebilirsiniz. Burada Plüto da sizin artık yedinci evinizde ve Güneş'le kavuşumunu hala enerjisini devam ettiriyor ve Jüpiter'den sıkışık durumda. Eşinizin e, kariyer hayatı ile ilgili bazı fırsatları zorlaması ile ilgili durumlar verebilir size. yirmi iki Ocağa geçtiğimizde ise arkadaşlar Ay İkizler Burcu'ndan çıkarken Neptün'e ve Venüs'e zorlu bir açı veriyor. Bu da yine çocuklarla ilgili, sosyal çevreyle ilgili, aşk hayatı ile ilgili, e-ticaret gibi konularda sizin biraz zorlandığınızı söyleyebilirim. Güneş'in ve Plüton'un ay düğümlerine yaptığı zorlu bir açısı var. Bu da sizi birazcık geriyor olabilir. Biraz canınızı sıkıyor olabilir arkadaşlar. yirmi üç Ocağa geldiğimizde ise Ay on ikinci evinize giriyor ve e, ruhsal açıdan e, biraz içe kapandığınız, e, Merkür ve Mars'ın karşısında olduğu için Ay biraz e, gerilim yaşadığınız, gerginlik e, olduğu, ruhsal açıdan gerildiğiniz, sahip olmak istediklerinizi teyit ettiğiniz, belki yepyeni kararlar verebileceğiniz bir gün. Çünkü evet bu enerji biraz gerginlik, kimseyle konuşmak istemiyor olabilirsiniz, içinize kapanabilirsiniz. Ancak burada bu içe kapanış Satürn'den destekli olduğu için ortaklı gelirler konusunda da yepyeni bir karar vereceksiniz. Önemli kararlar verdiğinizde bir gün olacak arkadaşlar. yirmi dört Ocağa geldiğimizde ise Ay hala Yengeç Burcu'nda on ikinci evinizde. Burası biraz gergin bir açı arkadaşlar. Çünkü Ayın Mars ve Merkür'le karşısında olması, Ay düğümlerine zorlu açı veriyor olması biraz gergin bir açı aslında. Ancak burada e, tek sığınmanız gereken belki de konulardan biri dua etmek. Çünkü e, Neptün'den çok güzel bir açısı var bu gerginliğin. E, burada size dualarınızla birlikte belki de çözüm bulabileceğiniz bir enerji olacaktır. İlahi bir enerjidir. E, Mars ve Merkür'ün sıkışık olması ki uzun süredir birlikte bu ayı neredeyse hep birlikte hareket ederek geçirecekler. Burada da günlük yaşamınızda aslında sıkışıyorsunuz. E, gergin bir enerji var ama burada da size çözümü Uranüs getiriyor ve Uranüs destekli e, ani fırsatlarında çıkabileceğini e, gözden kaçırmayın. Burada gözünüzü dört açın bence. Çünkü e, gerilimde hani insan kararır ya, e, etrafını görmek istemez ama burada iki tane de çıkış noktası var. Bu konuyu atlamayın lütfen. yirmi beş Ocağa geldiğimizde ise Ay birinci evinize çıkıyor. Jüpiter'le zorlu bir açısı var. Güneş'le karşıt açısı var ve burada bir dolunay var arkadaşlar. İlişkilerle ilgili Plüto destekli bir dolunay, Plüto, Tonik bir yeni ay, dolunay var. Burada da e, ilişkilerle ilgili bazı farkındalıklar yaşayacaksınız. Gerilimler olabilir. Güç, e, eşinizin ve karşınıza gelen insanların gücünü fark edebilirsiniz burada. Bu sizi biraz zorlayabilir.
Jüpiter'le zorlu bir açısı var. Bu da fırsatları kovalamakla ilgili, bununla ilgili mücadele etmekle ilgili de bir enerji verecektir. yirmi altı Ocağa geldiğimizde ise Ay hala birinci evinizde Kuzey Ay düğümüyle yaptığı güzel bir açısı var. Bu da hedef odaklı olduğunuz bir gün. Uranüs'le zorlayan bir açı var. Yine fırsatları zorlamak, ani gelişmeleri zorlamak, farklı marjinal bakmak, kariyere özellikle farklı ve marjinal bakarak belki de çıkış noktası bulup hedefinize ulaşabileceğiniz güzel bir enerji var. yirmi yedi Ocağa geldiğimizde ise arkadaşlar yirmi yedi Ocak'ta <clears throat> Ay Aslan Burcu'ndan çıkarken Venüs'te çok güzel bir kontağı olacak. Burada da e, yine e, günlük yaşamınızda finansal konularla ilgili güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ancak Ayın Plüton'a Plüton'a yaptığı e, kontrolsüzlük açısı var. Fırsatları değerlendirmek ya da e, aşkla ilgili, ilişkilerinizle ilgili, finansal konularla ilgili günlük yaşamınızda çok güzel bir etki var. Ancak e, resmi kurumlarla karşı karşıya kalmak, gücünüzü ortaya koymakta zorlandığınız bir de enerji olabilir. Bu konuya dikkat edin. Çünkü Ay Satürn'ün karşısında olacak bugün. yirmi sekiz Ocağa geldiğimizde ise arkadaşlar finansal evinize giriyor Ay Başak Burcu'na. Jüpiter'le çok güzel bir açı var. Venüs'le, Mars'la, Merkür'le çok güzel bir açı var. Bu da sizin için aslında fırsat dolu bir gün olacaktır diyebilirim. Özellikle maddi konularla ilgili fırsat dolu bir gün geçireceksiniz arkadaşlar. yirmi dokuz Ocağa geldiğimizde ise Ay Başak Burcu'nda Uranüs'le güzel bir kontağı var. Yine Mars ve Merkür'le güzel bir kontağı var arkadaşlar. Burada da <clears throat> finansal konularla ilgili yine ani fırsatların olduğu bir dönem yaşayacaksınız. Ancak Mars ve Merkür ay düğümlerine zorlu bir açı veriyor. Burası günlük yaşamınızda sıkışmış olabilirsiniz. Özellikle maddi konularla ilgili sıkışık olabilirsiniz. Ancak kendinize yepyeni fırsatlarda yakalayacaksınız arkadaşlar. otuz Ocağa geldiğimizde ise Ay Terazi burcuna geçiyor. Plüto ve Güneş'ten çok güzel bir destek alıyor. Yakın çevre, akrabalar, kuzenler, kardeşler, eğitimlerle ilgili eşinizin özellikle ani fırsatları, güzel fırsatları, gücünü eline aldığı bir dönem yaşayabilirsiniz. Ee, sadece burada sıkıntı Güneş'in Jüpiter'le yaptığı zorlu bir açı var. Burası biraz eşinizi geriyor olabilir. Böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz ve son olarak otuz bir Ocağa geldiğimizde ise Ay Terazi burcunda Güney Ay düğümüyle kavuşuyor. Ee, ve burada ailede kardeşler, kuzenlerle, yakın çevreyle, eğitimlerle ilgili geçmiş gündemlerin ortaya çıkmasıyla ilgili bazı durumlar olabilir ama bu iyi bir şey. Ee, ancak burada konuşmakla ilgili, ifade etmekle ilgili, finansal konularla ilgili bir mücadele de var. Belki de burada geçmiş gündemler ortaya çıkar. Finansal e, konuların konuşulduğu, girişimlerin konuşulduğu, e, bir gün olabilir ancak işin sonunda çözümü buluyorsunuz ve e, güneşten destek aldığınız için belki de eşiniz burada sizi e, destekliyor ve çözümü burada eşiniz buluyor gibi duruyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ocak ayınız çok güzel geçsin. Hoşça kalın arkadaşlar.